Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. TMK 653. Madde başlık gerekçe TMK 653. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 653. maddesi şu şekildedir. Miras paylaşımının nasıl yapılacağı özellikleri olan eşya bütünlük oluşturan veya aile belgeleri ile özel anı değeri olan eşya. Madde 653 Mirasçılardan birinin karşı çıkması halinde, nitelikleri veya özgülendikleri amaç gereği bir bütünlük oluşturan eşya birbirinden ayrılamaz. Aile belgeleri ile aile için özel anı değeri olan eşya, mirasçılardan birinin karşı çıkması halinde satılamaz. Mirasçılar arasında anlaşmazlık çıkarsa sulh hakimi, yerel adetleri, adet yoksa kişisel durumları göz önünde tutarak bu eşyanın, payına mahsup edilmek veya edilmemek suretiyle mirasçılardan birine özgülenmesine ya da satılmasına karar verir. Özel kanun hükümleri saklıdır. Başlık. TMK 653. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. 3. Kitap, Miras Hukuku 2. Kısım, Mirasın Geçmesi 3. Bölüm, Mirasın Paylaşılması 2. Ayırım, Paylaşmanın Nasıl Yapılacağı. Madde başlığı şu şekildedir. Miras paylaşımının nasıl yapılacağı özellikleri olan eşya bütünlük oluşturan veya aile belgeleri ile özel anı değeri olan eşya. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 653. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Eski kanunun 592. maddesini karşılamaktadır. Maddenin aslı olan İsviçre Medeni Kanunu'nun 613. maddesinde bu madde 3 fıkra halinde düzenlenmiştir. İkinci ve üçüncü fıkra arasındaki yakın ilgi nedeniyle bu iki fıkra birleştirilmek suretiyle madde iki fıkraya dönüştürülmüş ve İsviçre Medeni Kanunu'nda olmayan kısa bir üçüncü fıkra eklenmiştir. Hüküm değişikliği yoktur. Maddenin kenar başlığı içeriğiyle uyumlu hale getirilip arılaştırılmak suretiyle yeniden kaleme alınmıştır. Maddeye yeni eklenen 3. fıkrada, özel kanun hükümleri saklıdır denilmek suretiyle, kanunlarda öngörülen özel hükümler nedeniyle bu tür eşyanın paylaşımında bu hüküm yerine, ilgili özel yasa hükümlerinin uygulanacağı vurgulanmak istenmiştir. Son düzenleme tarihi 5 Nisan 2021 2:36. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.